Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni gelecek olan modun detaylı incelemesini beraber yapacağız. Hep beraber sizden ricam arkadaşlar, kanalıma abone olun, videoya like, yorum, beğeni atarsanız çok çok mutlu olurum. Çünkü yeni kanal olduğumuz için arkadaşlar, devamlılık için hani ayakta kalmamız için diyeyim yani tabiri caizse abone ve like bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Sizden ricam. Yani yeni modda arkadaşlar ilk lobiye girdiğimizde bizi böyle bir şey karşılıyor. Şöyle bakayım. Burada böyle havai fişekler falan patlıyor baba baba. Şunu, bu ne? Çık diyor. Bura, aa, böyle yaptığın zaman hep şey halılarla beraber dans ediyorsun. Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Beğendim. Yani gördüğünüz gibi böyle mod biraz böyle karanlık gibi ya sanki ama çok iyi. Yani gözü ağrıtmıyor. Yani bana göre çok iyi. Ben çok sevdim şu görüntüyü özellikle ya. Öbür türlü çok böyle aydınlık olduğu zaman gözü ağrıtıyor arkadaşlar. Burası bekleme alanı. Ya ben bilerek atlatmıyorum. Videoyu hiç atlatmayacağım. Yani hep beraber sizinle baştan sona kadar ne yaşıyoruz göreceğiz yani. Ama bu giriş çok iyi bak. Şöyle girdiği zaman herhalde 6. yılı mı diyor yani PUBG bir şey diyor ama artık bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Bu şekil. Şimdi haritaya bakalım arkadaşlar. 1 ve 2 olmak üzere 2 tane ada olacak arkadaşlar. Bunlar böyle gemi yönleri. Ya, gemi pek çok bir şey yaramıyor ya. O şekil gördüm. Yani çok fazla böyle hani ayna moduna benzetiyorlar da. Değil arkadaşlar. Onun gibi değil ya. Onun yerini tutamaz. Ben onu önce söyleyeyim. Moda geldiğimiz zaman arkadaşlar atladığımız zaman hani sağa sola gitmiyor zaten. Yani otomatikmen sizi modun içine çekiyor zaten. Hani dışarı çıkmak isteseniz de çıkamıyorsunuz. <laughs> Ya böyle çıksanız bile yine de moda atıyor yani bir şekilde. Hemen hızlıca iniş yapalım arkadaşlar. Direkt orta tarafa atlayacağım. Çünkü göstermem gereken önemli şeyler var. Silahlarımızı alalım. Arkadaşlar bu portal Steve dediği teleport yani dediğimiz karşıdan karşıya geçme cihazı. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra portal var burada bir tane daha, onu da alayım. Dans eden bomba var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani bombayı kendinize attığınız zaman kendinizi de dans ettirirsiniz. Arkadaşlarınızı da dans ettirirsiniz. Bu ne diye soran olacak arkadaşlar. Bu loot veriyor. Bu loot'u da işte 3 dakika 24 saniye yani totalde ilk buraya indiğinizde 4 dakika sonra bu kutu açılıyor. Burada da drop loot'ları veriyor. AVM, AMR gibi. Bunu da bekleyeceğim arkadaşlar. Özellikle bunu da bekleyeceğim. Çünkü görün diye.
Başka arkadaşlar bir detay daha gözüme çarptı bu. Yani <laughs> burada işte tavuk var, çay, çaydanlık, pizza, mizza, her neyse artık ben pizzaya benzettim. Yani pideye benziyor aslında. Siz neye benzettiyseniz yoruma yazın. Burada hani eat, ye dediği zaman arkadaşlar yiyor. Ya pek bir şey olmuyor. Ne oluyor? Sadece boost oluyor arkadaşlar. Boostunuz da oluyor. Yani o hani şu şekil diyeyim size. Livik'teki hani ot diyorsunuz ya arkadaşlar. Livik'te bir ot diyorsun işte boost veriyor. Hani onun gibi bir şey. Onun dışında şunu göstereyim size arkadaşlar. Efekt yani efektler biraz daha şey ya biraz daha hani nasıl diyeyim, hani çözünürlüğü artmış yani böyle daha göze hoş geliyor. Hani eskisi gibi değil. Çok böyle hafif duman çıkardı ama şimdi baya baya duman çıkıyor. Ha, buldum bunu da. Ya keşke şu botu vurmadan önce bu bombayı deneseydim ya. Arkadaşlar bu bomba çok öyle fazla özelliği yok ya. Şöyle atayım. Ve bir dakika. Bombayı nasıl atıyor? Ya bu tuşlar ben tam ayarlayamadığım için arkadaşlar çok özür diliyorum. <laughs> Onu ben atmıştım ya. Nasıl atıyorduk ya? Her neyse onu ben çözerim. Video içinde bulurum onu arkadaşlar. Onun bir şeyi vardı ya. Ben onun bir yöntemini bulmuştum ama nasıl yapıyordum ben de onu. Bunu bekleyene kadar ben onu bir çözeyim chat ya. Chat diyorum ya arkadaşlar. Yayından alışkanlık olmuş, kusuruma bakmayın. Bunun kaç dakikası var? 1 dakika 20, 27 saniye. Onun dışında şunu anlatayım arkadaşlar size. Hani ayna modunda olduğu gibi her yerden çıkabiliyorduk ya. Burada her yerden çıkamazsınız arkadaşlar. Belirli kapılar var. Şurada bir kapı var mesela. Şurada var. Burada var. Yani istediğiniz her yerden böyle çıkamıyorsunuz. Hani şey yaptığınız zaman hani ayna modunda direkt her yerden çıkabiliyordunuz, yok. Buraya geldiğiniz zaman leave diyor arkadaşlar. Onun dışında mesela buraya geldiğinde demiyor, bak demiyor. Ama sadece kapının önüne geldiğin zaman leave diyor. Onu anlatayım. Onun dışında yani şu loot'a bakacağım arkadaşlar. Beraber ne veriyor diye. Teleportu da aşağıda deneyeceğim arkadaşlar. 38 saniyemiz var. Aa dur bir dakika. Şunu şuraya girip şunları bir aktifleştireyim arkadaşlar. Custom buton bir dakika. Şöyle yaptığım zaman arkadaşlar herhalde o bombayı atabileceğiz. Evet. Şimdi mesela bombayı böyle diyelim atalım arkadaşlar kendimize.
Şu şekil. Ha, ben dans ediyorum. Burada da bir tane amcaoğlum var. <laughs> E dostum ne yapıyorsun ya? Lanet olsun. Bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında bomba o şekil kendinize atıyorsunuz. Rakibi atıp dans ettiriyorsunuz. Onun dışında şurada kapılar var arkadaşlar. Kapı olmadan çıkamazsınız. Hani şey olduğu gibi normal başka modlarda olduğu gibi böyle her yerden çıkabiliyorsunuz ya. Bunlar da kapıların önüne gelmeden çıkamazsınız. Mesela buradasınız, sıkıştınız diyelim şu tarafta. Şu kapıya gelmeden çıkamazsınız arkadaşlar. Kapının yanına geldiği zaman ayrılıp bunu çıkıyor. Onun dışında buralarda çıkmıyor maalesef. Onlara da dikkat edin. Ya şurada bir tane dostum var. Hatta şunun üzerinde bir deneyeyim ya. Böyle daha güzel olur. Gel buraya, hayır. <laughs> Ya. Hatta gel buraya dur. Al gel buraya gel. Ben gel. Gel hadi dans edelim. <laughs> Yani böyle rakibi dans ettiriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekil. Şekil aldığı gözüktüğü gibi. <laughs> Çok iyi. Hadi bakayım. Hadi gidelim lootumuzu alalım arkadaşlar. Lootumuzu aldıktan sonra da aşağı inelim. Aşağıda size göstereceğim çok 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 güzel şeyler var. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Summon diyorsunuz, yani aç diyorsunuz, her neyse. Biz de güncellenmiş halinde aç diyecek büyük ihtimalle. Şöyle amca bize ne verecek? Bu ne ya? He. Bundan ayrıl diyor. Aa tamam. Böyle olduğu zaman amca yukarıdan veriyor lootları. He tamam. İşte arkadaşlar AVM, MG. Ben merak ettim. Bir tane keskin mi veriyor acaba? İki tane keskin mi veriyor? Hadi bakayım bu ne? Konya Resport Kart diyor. Bunu ne işe yarıyor? Ha, bunu aşağıda bakacağız arkadaşlar ne işe yaradığını. Onun dışında bir tane keskin veriyor. Yani normal başka şeylerde olduğu gibi ya. Başka modlarda olduğu gibi bir tane veriyor. Şuradan hemen gideceğim. Leave diyeceğim arkadaşlar. Ayrılacağım. Aa, o neredeydi ya? Aa, ben yanlış yere geldim. Bir dakika arkadaşlar. Ya bu birden sis olunca ben nereye gideceğimi şaşırdım. <laughs> Kapıyı bulursak. Aa, yukarıda bir el bana bir işaret yap. Ben şu an neredeyim? Aa, çok farklı bir yerdeyim haritada arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben de anlamadım. Ne olduğunu ben de çözemedim. Şuraya gel. Ha, tamam arkadaşlar. Böyle olduğu zaman geliyorsunuz. Burada gemiye biliyorsunuz. Burada gemi var. Ya valla ben de bir kere oynadım arkadaşlar. Bir kere baktım hani tam neyin ne olduğunu ben de tam çözemedim. Hani sizinle beraber çözelim diye. Geliyorum, burada top var arkadaşlar. Topa koyacağım kendimi. Hop alana doğru fırlatacağım. Ne oldu?
Kanka. Aa, ben alana gideceğim zannettim. He. Dur bir dakika, çözeceğiz arkadaşlar. Beraber çözeceğiz. <laughs> Acaba o gemi orada kalkacak mı? Ben onu anlamadım ya. Burada çok sis olduğu için bu kapıları da göremedim. Hani leave oluyor ya. Burada bu arada zıplama var. Bunu göstereyim size. Zıplıyorsunuz böyle arkadaşlar. Onun dışında eee, göstereceğim ne kaldı? Göstereceğim bir şey kalmadı da benim buradan çıkmam lazım. Onu bir türlü bulamadım. Yani şu şey var ya. Sis var. Ondan ben anlamadım. Yön de göstermiyor ya. Normalde yön göstermesi lazım. Hani ben buradaydım. Heh, tamam, gördüm gördüm gördüm. Leave diyelim arkadaşlar. Leave dediğiniz zaman sizi herhalde aynen alanın ortasına atıyor. Yani biz az önce bayağı alanın dışındaydık. Alanın ortasına atıyor. Arkadaşlar buradan size göstereceğim şeyler vardı ama ben bayağı kötü bir yere attı beni. Bir de paraşüt çok değişik açılıyor. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Bayağı değişik açılıyor. Şuradan bir araç bulacağım. Benim size göstermem gereken bayağı şeyler var arkadaşlar. Şu gemiler önemli değil ya. Gemiyi göstereceğim ama o kadar çok şey değil. Gemiler o kadar önemli değil ya. Ya o kadar çok bir şeyini göremedim. Yani gemide çok böyle iyi bir fight çıkacağını zannetmiyorum. Hani bu bir ara bir mod vardı ya, yukarı çıkıyorduk falan, böyle bir firavunu öldürüyorduk falan. Onun gibi değil ya. O gemi olayı yani bayağı basit yani, öyle söyleyeyim. Bu kadar çok abarttıkları gibi değil arkadaşlar. Hemen size göstermem gereken başka yerler de var. Yani ben bir kere oynadım ama arkadaşlar hani tam olarak şey değil. Sadece hani anlatırken az çok bilgi sahibi mi olayım diye. Arkadaşlar sizi buraya götüreceğim. Hemen bir dakika. Şunların ne işe yaradığını göstereyim. Yani şurada Allah, bir dakika arkadaşlar. Çok sorry, çok sorry. Ya buraları atlatmayacağım. Hani hatta şuraya da bakalım. Bakın şurada küçük şeyler var ya, bakın arkadaşlar. Bir dakika, haritada göstereyim, tuşları ayarlayamadığım için. Şurada bak sarı küçük şeyler var ya. Onların ne işe yaradığını size bir göstereyim. Daha doğrusu ben de öğreneyim. Çok merak ettim yani. Onlar ne işe yarıyor? Orada ne var? Geldim hemen buraya. Ayrılayım. Ha, şu mızrak olayı var arkadaşlar. Bu mızrak zımpırtısı arkadaşlar, şöyle al diyorsunuz. Herhalde pick up diyor. Oradan bize al diyecek herhalde. Bu belli bir yerde işe yarıyor arkadaşlar ya. Şu şekil diyelim hani Şuraya fırlatacağım. Hop böyle seni götürüyor. Yani bir de böyle çok değişik endrazatik bir <laughs> atlayışı var. Ya bu ne bileyim pek öyle işimize yarayacak bir şey gibi değil ya. Hemen diğer yere gidelim. Yani bunlar genelde böyle eğlence için ya. O kadar çok şey değil. Teleport en önemli olan teleport. Teleportu anlatacağım. İçinizde ya artık şu teleportu göster diyenleri duyuyorum. Onu da halledeceğim arkadaşlar. Hemen şuraya gideceğim. Nereydi orası? Ha burası. Tamam. Yani arkadaşlar mod nasıl mı derseniz mod bana göre iyi. Sadece ben neyi sevdim arkadaşlar, o yukarıda var ya hani ilk atladığınız yerde orada sağlam bir ekibiniz varsa arkadaşlar orada yani alan sonuna kadar orada durursunuz. Çünkü baya geniş olduğu için mod hani iyi yani baya bir rank kasanlar için böyle hani özellikle böyle tek başına rank kasanlar için ve pusmak için birebir yani çok iyi. <laughs> Hemen şurayı göstereceğim arkadaşlar. Siz de buradan neler var? Yani işimize yarar mı, yaramaz mı? Size göstereceğim. Şuradan çıkayım araçta. Burada ne var? Şöyle belli başlı arkadaşlar. Burada yine yukarıda gösterdiğim gibi arkadaşlar şu çok fazla da o kadar önemli değil ama yani boost'unuzu fulllemek için iyi diyorsunuz, Y diyorsunuz. Onun dışında şurada arkadaşlar loot veriyor. Gizli odalar. Böyle tam önüne geldiğiniz zaman aç dediğiniz zaman buradan herhalde loot veriyor. Aynen dediğim gibi böyle yerde de lootlar var. Ayrıca bir sandık var. Sandıkta da ne çıkıyor tam olarak? Hani drop silahı mı çıkıyor yoksa hayır. Vektör falan yani vektör ya değil. Sadece vektör çıkmaz yani M7 de çıkar. Drop silahı vermiyor. Onu öğrenmiş olduk. Onun dışında başka ne gösterebilirim burada? Yok, burada başka bir şey yok ama burada hani orada ölüp de buraya gelenler oluyor. O bir kesin hani şey gibi önceki modlarda olduğu gibi. Onun dışında arkadaşlar şu geminin oradaki droplara gidelim arkadaşlar. Onları da size göstereyim ne işe yaradığını. Gemimiz de gidiyor böyle he. Bayağı iyi yapmışlar yani. Çok yakın gibi gözüküyor ama bayağı da uzak. Bu droplar arkadaşlar 3 tane drop'umuz var. Biri normal bizim bildiğimiz droplar. Bot arkadaş video çekiyorum.
Bir dakika kardeşim. Yani butonları tam ayarlamadığım için arkadaşlar şey açamıyorum. Hani scope falan açıyorum da öyle zorlamıyorum. Normal arkadaşlar normal bizim eski renkli droplarda sadece silahlar çıkıyor. Yani bildiğimiz normal klasik silahlar çıkıyor. Onu anladım. Şuna da bakacağım. En son diğerine bakacağım. Bakayım. Aynen M24 halı malı güzel şeyler de çıkıyor aslında. Şuna bakacağım. Herhalde bundan iyi şeyler çıkıyor. Onu aynen. Demek ki arkadaşlar bir tane yani bir tane şey drop atıyor. Güzel loot olan drop atıyor. İki tane de yanından normal drop atıyor. Yani bir kişi hani normalde drop'u alabiliyor. Drop loot işte bir kişiliktir. Diğer takım arkadaşlardan nasiplensin diye şey yapmış. Yanında iki tane daha koymuş. Biz durağa gidelim ya. Şunu durağına bir gideyim arkadaşlar. Bir sonraki durak nerede? Ya o gemide pek fazla bir şey yok arkadaşlar. Top var. Böyle yani topla kendini uçuruyorsun. Bir de hani şey dürbün var arkadaşlar. Böyle etrafa bakın. Onun şeyi çok fazla şey değil ya. Onu ben az önceki elde baktım. Yani yetişebilirsem ona bineceğim ama o pek çok fazla böyle önemli bir şey değil. Hatta tam onun da var ya belli noktalarını da hiç şey yapamadım ya. Hani böyle çözemedim. Tam olarak nasıl oraya bin Dur ona da bakamadım ama gemi burada. Durup şöyle bir gidelim bakalım. Gemiyi bir görelim. Bana kill geliyor lan, ne alaka? Ben adamı vurdum. He, drop'un orada vurdum ya, evet. Şöyle şuraya gideyim arkadaşlar. Aynı bu büyük adanın dışında iki tane de küçük böyle az önce gösterdiğim adacıklar var. Hani gemimizi de gördük. Herhalde son nokta orası arkadaşlar da ben yetişemeyeceğim ya. Bu gidişte. Hadi hadi yaptın oğlum. Ya arkadaş bu nedir ya? Şu gemiye bir yetişsek artık ya hani. Yetişemeyeceğiz galiba arkadaşlar ya. Biz baya kaçırdık ya. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz onu baya kaçırdık ya. Ona yetişmek biraz zor olur. Zaten son noktayı kaçırmışız. Onun dışında arkadaşlar sizi şuraya götüreyim. Yine aynı şeye. Bir dakika. Şu Pochinki'nin oradakine gidelim ya.
Lan bayağı döndük vallahi. Videoda böyle ya dayı ne yapıyorum çarpmadığın yer kalmadı diyenleri şu an anlayabiliyorum kardeşim, haklısınız. <laughs> Ee, ya ben bunun Livik şeyini çok merak ediyorum. Livik'te acaba bir tane mi olacak? Şuradaki kilden de nasibimizi alalım hop. Livik'te nasıl olacak acaba? Bir tane olur herhalde tahminimce ya. İki tane olsa Livik'te çok iyi olur. Ben yani Livik sevdiğim için, oynadığım için. Arkadaşlar şimdi geldim en önemli şeye. Bence bu modun en önemli özelliğine. En önemli iki tane özelliği. Birincisi arkadaşlar. Birincisi bu. Abi bu değil la, bu değil, pardon pardon. Bu haritayı açıyor arkadaşlar ya. O kadar çok önemli bir şey değil. Ay Red Zone'a öldük, video bitti. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. <laughs> Beta'da bunu yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Bir dakika şu Red Zone bir geçsin. Hemencik geleceğim yani. Red Zone'cuğumuz bitsin. Red Zone bitince beraber bakacağız arkadaşlar. Tamam, Red Zone'umuz bitti. Gelelim şöyle açık alana. Ama gemiye bak arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Gemi nasıl gidiyor? Arkadaşlar bu halı bu arkadaşlar. Şöyle yaptığınız zaman açılıyor halınız. Pardon, bombaya gitmeyelim. Drive diyorsunuz arkadaşlar. Şu şekil speed'i hızlan dediğiniz zaman hızlanıyor işte. Bu çok iyi ya. Böyle sprint işte yani hızlı gitme şeyi var böyle. Bastığınız zaman 7-8 saniyelik böyle bir hızlanması var. Sonra 7 saniye sonra tekrar işte o hıza ulaşabiliyor. Hani kanca gibi, yani kancaya atıyorsunuz ya 5 saniye bekliyor. Tekrar yine hızlı atıyorsun. Onun gibi bir şey. Bu güzel ya. Bu bayağı işe yarayacak yani. Böyle yükselebildiğin kadar yükseliyor. Yani çok da fazla yükselmiyorsunuz. Belli bir sınırı var. Ya böyle onun dışında tekrar switch dediğin zaman aşağı iniyor. Bir tek aşağı indiriyorsunuz. Yani atladığınız zaman ölmüyorsunuz arkadaşlar. Onu ben bazıları böyle ölüyorsun falan filan demiş ama ben az önce atlarken ölmedim. Herhalde şimdi atlarken inşallah ölmem. Direkt paraşüt açılıyor. Evet. Paraşütüm açıldı. Yani bu Bir de paraşüt sesi çok güzel arkadaşlar. Normal PUBG'ye benzetmişler. Onun dışında geldik diğer önemli ikinci şeye. Teleport arkadaşlar. Teleport çok iyi. Misal diyelim ki şurada bir düşman var. Evet, tam zamanda geldin dostum. Adam burada, tamam mı? Hani adam çıkamıyorsunuz. Arkadaşlar teleportu kuracaksınız, tamam mı? Böyle buradan kuracaksınız, tamam mı? Buraya kurduğunuz arkadaşlar, içinden geçtiniz, hop. Allah, niye olmadı? Bir dur la bir dur. Teleportu koydunuz ya, bu öldürecek ben bunu video yapmadan. Arkadaşlar teleportu koydunuz, içinden geçtiniz, hop. Ben işte tuşları ayarlamadığım için silahı alıyorsunuz, hop vuruyorsunuz, yani bu kadar basit bot kardeş. Az daha videonun içine ediyordum bot kardeş. Arkadaşlar tuşları yapamadığım için böyle <laughs> çok hızlı seri hareket edemiyorum. O yüzden az daha bota ölüyordum. Yani bu şekil göstereyim arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şekil bu arkadaşlar. Yani buradan giriyorsunuz, diğer taraftan çıkıyorsunuz böyle çok hızlı bir şekilde. Hatta şu şekil deneyeyim arkadaşlar size. Bir tane daha var mı? Yok, maalesef bitmiş. Hala orada var mı? Tamam. Aracı da geçirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aracı da geçireceğim içinden. Görün diye. Çok fazla uzun mesafe yapamadım bot kardeş sayesinde ama bu şekilde arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi araç da geçebiliyorsunuz. Bunu suyun içinde de yapabilirsiniz. Baygın da karşıya geçirebilirsiniz. Yani her şey yapabilirsiniz bununla. Evet arkadaşlar, buraya kadardı. Anlatacaklarım buraya kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sizden ricam yani azıcık da güldürebildiysem, yani bir şey aktarabildiysem ne mutlu bana. Sizden ricam oy bu ne? Botlara bak. Sizden ricam arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Abi botlara bak, takım halinde geziyorlar. Yoksa bunlar da başka YouTuber'lar mı? <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Ben bu arkadaşların icabına bakacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.